Yıllar öncesinde, yani yaklaşık şöyle bir on yıl öncesinde yavaş yavaş e, Türkiye'de başlamıştı.
Hı hı. Hı hı. Doğru. iki bin on bir, evet.
Yurt dışında biraz daha erken başlamıştı bununla alakalı paylaşım yapan kişiler.
Hı hı. Aynen.
YouTube'un biraz daha kullanımının aktifleşmesiyle beraber, bizde internete olan alışkanlığın biraz daha artmasıyla beraber artık böyle iki bin onlardan itibaren ben hatırlıyorum.
Evet. Aynen. Tabii tabii doğru.
Yani kendi hayatından kesitler paylaşan gençler vardı.
Doğru. Hı hı. Aynen.
E, ve kimisi için bu ilgi çekici oluyordu ve onlar da bunu henüz herhangi bir maddi gelir kazanarak yapmıyorlardı.
Hı hı. Yok. Aynen. Hı hı.
Sadece böyle bir şey sunuyorlardı izleyicilerin karşısına. Ama şöyle, burada etkili olan nokta, bence altını çizmemiz gereken nokta şu.
Hı hı.
Onların sunduğu şeyler alındıkça, yani talep edildikçe bu arzı, yani bunun ortaya çıkmasını daha fazla doğurmuş oldu.
Tabii ki. Tabii ki. Aynen. Aynen.
Ve böyle bir döngünün içinde biz daha çok insanın hayatına şahit olmaya başladık.
Tabii. Aynen öyle.
İnsanlar bunun bir para getirisi olabileceğini fark ettikçe kendi hayatlarını daha çok sunmaya başladı.
Tabii. Tabii. Aynen.
Ama burada belki içgüdülerimizle parayı da kıyaslamak yerinde olabilir.
Tabii. Aynen.
Çünkü hepimiz kendi küçük sosyal medya hesaplarında sadece paylaşımda bulunuyoruz ve herhangi bir maddi kazanç bundan elde etmiyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Hı hı. Önemli. Tabii çok önemli.
Bu bizim mesleğimize dönüşmüş durumda değilse eğer.
Tabii. Hı hı.
O zaman burada biz hem emek harcıyoruz, hem bir efor sarf ediyoruz.
Aynen.
O fotoğrafı en güzel açıda yakalamak için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Hepsi için böyle bir çabamız varken neden biz bunu yapmayı sürdürüyoruz ki?
Evet.
Yani bu bizim için gerçekten zorlayıcı durumlardan birisi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sürekli güzel görüneceksin.
Aynen.
E, bu güzel görünüşünün içinde e, mutlu görüneceksin, eşinle anlaşacaksın, çocuğunla anlaşacaksın.
Hı hı. Evet, aynen. Evet, ay, tabii, tabii onlara da değinelim tabii.
Hepsini buraya ortaya sergileyeceksin ve kimse sana bunun için bir para da ödemeyecek.
Hı hı. Tabii.
O zaman bu zahmetin bizim için anlamlı bir karşılığı olmalı.
Kesinlikle harika söylediniz. Sadece para değil ya da sadece maddi değerler değil. Orada beğenilme, onaylanma, sevgi, arzulanma, ondan sonra güç, statü, saygı, birçok aslında manevi ve psikolojik ihtiyaçların da görüldüğü bir alan o. Yani sadece para olsaydı, mesela şöyle hayat e, sergilenmeleri de görüyoruz değil mi Instagram'da ya da sosyal medyada? Çok zengin bir insan ama her gün paylaşım yapıyor. Mesela paraysa sırf.
Evet, evet.
Mesela değil mi? Biz niye onun her gün bahçesini, evini görelim? Yani o zaten ona sahip ama orada görünür olmak ya da birileri tarafından izlenmek ya da birileri tarafından görülme ihtiyacının biz aslında bugün de üzerine duracağımız kısım kendini gerçekleştirme, kendini keşfetme ile çok alakalı ama sağlıksız yollarla da ne yazık ki doyurulursa bir verim alamadığımız bir alan olduğunu bugün konuşuyor olacağız. Görünür olmak mesela daha mesela ilkel zamanlara gidersek, ilkel demeyelim ama çok daha eski zamanlara. Mesela mağara resimleri vardır. Ben e, müze gezmeyi çok severim ve çok ilginç gelir bana. Mesela bir hatırlıyorum, e, Ankara'da gezmiştim. Mesela çok e, eski çağlardan bir şey, bir e, insan elini böyle iz şeklinde bırakmış e, boyayla.
Hı hı.
Ne kadar ilginç geldi bana. Yani o izle belki de orada kendini hem göstermeye çalışıyor ama aynı zamanda da belki diyor ki bunu birileri görecek.
Evet. Hı hı.
Yani oralarda hem görülme ihtiyacından tutun da sanki ölümsüz olma, ondan sonra yalnız kalmama, bu evrende tek başına hissetmeme gibi, yani o diğerleriyle de bağlantı kurma ihtiyacının da buralarında şekillendiğini görüyoruz.
Hımm.
Mesela yazarlara sorsak ya da sanatçılara, mesela e, derler ki mesela işte niye bu kadar üretiyorsunuz ya da niye bu kadar yazıyorsunuz? Hep şöyle söylerler. Ben öldüğümde bile bunların okunacağını bilmek ya da bunların birileri tarafından söyleneceğini bilmek beni ölümsüz kılıyor ve çok iyi hissettiriyor.
Evet.
Aslında bakın bunlar sağlıklı mecralar. Yani üretmek, yazmak, işte resim, sanat. Tabii şimdi sosyal medyayı da hem artılarıyla hem eksileriyle konuşuyor olacağız. Şimdi sosyal medyada bu tabii ki dijital çağda bir artık gerçekliğimiz. Ama biz buralarda işin ipin ucunu kaptırıp başka bir gerçekliğe ya da başka bir yanılsamaya geçip kendimizi tanımama, yan farklı kimlikler oluşturarak kimlik bölünmeleri ya da kimlik çatışmaları ya da kim olduğunu bilememe ya da kendine zarar verici, topluma zarar verici kısımlarda artık duygularını yönetememe gibi kısımlarda biz buraların daha tehlikeli bir hal alabileceğini görüyoruz.
Evet.
Ya da örnek veriyorum, her zaman uyarılar yapılıyor ya, mesela çocuklarınızın fotoğraflarını çok fazla paylaşmayın.
Evet.
Çünkü bunlar kopyalanıyor ve farklı uygunsuz sitelerde ne yazık ki uygunsuz amaçlar için e, kullanılabiliyor.
Tabii.
Ama ben e, bunun çoğu demeyeyim ama yani yüzdeliğini veremem belki, e, birçok insan tarafından da umursanmadığını biliyorum.
Evet, maalesef.
Yani bu tehlike var aslında. Hadi biz yetişkiniz diyelim, çocuğumuz, ama e, oradaki o tehlike çocuğu korumada bir e, şey olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Demek ki diyoruz ki görünür olmanın ardındaki biz o temel ihtiyaçları ve motivasyonları kişilik bazında da ele almalıyız ki o insanın o yoğun ihtiyacı tehlikeyi bile yanında taşıyarak e, git, e, yürüme güdüsünde olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani o tehlike olsa bile ben burada bunu yapacağım diyor.
Evet.
Yani aile fotoğrafımı, çocuğumun her halini paylaşacağım. Çünkü bende öyle bir arzu, öyle bir görülme duygusu var ki, ihtiyaçlarım var ki ancak öyle rahatlayabiliyorum tarzında bir düşünce insanda oluşuyor.
Evet.
Tabii bizim buralarda eksiği artıyı, medyayı, ondan sonra bu tarz sosyal medya araçlarına iyi bakıyor olmamız lazım, iyi kullanıyor olmamız lazım.
Hı hı.
Nasıl bir kullanıcıyız? Hep diyoruz ya dijital okuryazarlık ya da sosyal medya okuryazarlığı hep bu önemli.
Evet. Hı hı.
Şimdi buralarda biz ne gibi süreçleri görüyoruz? Ee, özellikle çocukluk, ergenlik dediğimiz artık bu dijital çağın içine doğan kişilerde Bizim gibi görme eyleminin tam olarak idrak edilmediğini e, anlıyoruz.
Hmm.
Yani bir kişinin Aynen.
Farklı bir şekilde bakıyorlar yani dünyaya. Hı hı.
Mesela biz eski nesiliz, yani daha orta kuşaklarız ya da siz de, yani hani biz dijital çağın e, bu içine doğmadığımız için bir çiçeğe baktığımızda, örnek veriyorum, ya da bir şeye baktığımızda arkasındaki anlamı, yorumu, hissedişi, yani farklı bir gözle bakabiliyoruz derinlikle birlikte.
Hı hı. Hmm. Evet.
Sadece bakmıyoruz, görüyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Ama bir genç ya da bu dijital çağın kodlarıyla yetişmiş bir genç daha çok fotoğrafa ya da verilen şeylere bakıyor.
Evet.
O bakmanın ardındaki görmeyi çok fazla e, iyi bir şekilde idrak edemediği için tehlikelere de açık hale geliyor.
Evet.
Örnek veriyorum. Mesela bir arkadaşı var sosyal medyadan, hiç tanışmamış aslında. Sadece fotoğraflarına ya da söylemlerine bakarak ona inanabilir, ona kananabilir.
Hı hı.
Kendisini, örnek veriyorum, farklı birisi gibi tanıtan birisiyle arkadaşlık edebilir.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi bu çocuklar bu görme eylemini ya da görünür olmanın daha fazla popüler olduğunu anladıkları için o bak görmek onlar için biraz daha böyle ağır, hani daha böyle emek harcayacağınız, zaman harcayacağınız gereksiz bir şey gibi olabiliyor. Bunu nereden anlıyoruz? Mesela ben <laughs> sosyal medyada çok fazla çiçek paylaşmayı çok severim. Ama mesela bakın böyle şeyler var, biliyor musunuz? İşte çiçek paylaşıyorsanız siz şu yaş grubundasınız. İşte kendinizi çok paylaşıyorsanız siz şöylesiniz. Ya da evet, mesela profilde işte atıyorum şu mesajları paylaşıyorsanız şu yaş grubundasınız.
Yani çoğunluğun ortalamasına göre yapılan bir yorum var.
Ya da hep kendinizi paylaşıyorsanız güzelsiniz ve estetik olarak daha barışık. Yani bakın sosyal medyanın da insanları kategorize ettiği doğal bir şekilde, atıyorum bir çiçekle poz vermişsiniz.
Evet. Evet.
Onu da kategorize ettiği ve dışladığı, ötekileştirdiği bir taraf var.
Evet.
Yani siz sosyal medyada da kendiniz gibi olmaya böyle şey gibi, yani kendi içinde hukuku var, kendi içinde bir kuralları var.
Evet.
Orada kendiniz gibi olmaya da müsaade etmiyor aslında.
Hangi kategoriye ait olmak istiyorsak onun için orada bir mücadele veriyoruz.
Hah, aynen öyle.
Yani hangi etiketi taşımak istiyoruz?
Ha, ha, hı hı.
Daha genç görünen birisi gibi mi olmak istiyoruz?
Evet, süper. Hı hı.
Ona göre paylaşımlarda bulunuyoruz. Ya da çok elit yerlerde takılan birisi olarak mı gözükmek istiyoruz?
Ha, aynen.
O zaman gittiğimiz yerde etraftaki derme çatma görüntüleri değil de çok güzel bir kahve bardağının fotoğrafını paylaşıyoruz.
Hı hı. Aynen. Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü hepsinin bizim içimizdeki anlam olarak bir karşılığı var.
Hı hı. Anlamı. Kesinlikle. Hı hı.
Ve e, bütün anlam dünyasını değiştiren, temelden etkileyen bir yapı sosyal medya. Şöyle bir yorum yapabilir miyiz bahsettiklerinizle beraber Ayşenur Hanım?
Ha, nasıl? Hı hı.
Sürekli kendi fotoğrafını çeken ve sürekli kendi fotoğrafını paylaşan insanlar görünür olmaya çok büyük ihtiyaç duyarlar, çok büyük açlık duyarlar diyebilir miyiz?
Önemli. Çok doğru. Çok doğru. Neden? Bununla ilgili artık akademik araştırmalar var. Hatta selfie kavramının üzerinden kişilerin e, artık patolojik olarak hastalık seviyesine gelmesiyle ilgili araştırma var. Ben onun miktarlarını söyleyeceğim.
Hmm.
Günde üçten fazla kendinizin fotoğrafını çekiyorsanız Bir başlangıç problem durumunda olabilirsiniz. Yani problemli.
Çok önemli.
Bu önemli.
Evet.
Üçten fazla fotoğraf çekmek kendinizi.
Evet. Öz, evet, kendimizi üçten fazla çekiyorsak.
Bu illa yayınlamak değil ama bakın çekmek, çekmek diyorum.
Bir paylaşmasak bile.
Üçten fazla paylaşmak değil.
Ay çok tehlikeli.
Paylaşmayı aynen. <laughs> Şimdi şöyle <laughs> aynen bu bir akademik araştırma.
<laughs> Çok kararsız kaldım, çekiyor muyum diye.
Sonra bunların içinden bir tanesini gündelik olarak yayınlıyor olmanızda bir problem yok. Ama günde üç ve üçten fazla kendinizi çekiyor olmanızın orada kendinizle ve onaylanma, görülme arzunuz ya da kendinizle ilgili düşüncelerinizle ilgili problemler var mı? Buraları açık hale getiriyor.
Hmm. Nasıl problemler?
Yani kendinizi, onu açarız. Yani kendinizi görmek istiyorsunuz.
Hmm.
Ama nasıl görmek bu? Başkaları beni nasıl görüyor?
Dışarıdan nasıl görünüyorum?
Tabii çünkü biz yani kendimizi örnek veriyorum aynada göreriz geçeriz değil mi?
Evet.
Ama fotoğraf çektiğimizde bir de başkalarının gözüyle aslında bakmış oluruz. Yani ben başkaları tarafından nasıl görülüyorum?
Evet.
Bir bunu seçiyoruz ve sonrasında da günde bir fotoğraf yayınlamaya herhangi bir problem teşkil etmediğini söylüyorlar ama günde iki, üç hatta üçün fazlasında kendisiyle ilgili, yani bu görünür olma selfie kavramı ile ilgili fotoğraf paylaşmanın artık daha patolojik ve sağlıksız bir kişinin hem sosyal medya kullanımını hem de psikolojik olarak da kendisiyle ilgili algılarının problemli olduğuna dair de hipotezler var.
Hı hı. Hmm.
Buraları önemli. Yani ben kendimi neden çok fazla görmek istiyorum? Önemli. Bu aynada bakmak gibi değil ama.
Hı hı.
Çünkü fotoğrafı alıp fotoğrafın üzerinde incelemek filan. Şimdi mesela ne, ve aynı zamanda da başkalarının neden beni görmesini çok fazla arzu ediyorum. Bir de ne var? Burası önemli. Bence onu da söylersek daha güzel olur bu selfie kavramıyla.
Hı hı.
Şimdi sos, e, iletişim çağında e, artık e, nasıl diyeyim, sözden ziyade bedenin meta haline geldiği bir taraf var. Yani beden dediğimizi nereden anlıyoruz? Çünkü fotoğraf yoluyla biz daha çok e, kendimizi sergiliyoruz. Ve şöyle araştırmalar var Nihan Hanım. E, kendini çektiğiniz fotoğraflarla normal işte grup arkadaşları ya da işte selfie fotoğrafları daha çok bakılıyor.
Evet.
Biz başkalarının o selfiesinin yüzünü ya da bedenini incelemeye de meyilliyiz.
Evet.
Biz de bunu seviyoruz. Yani kaşı nasıl, gözü nasıl, işte burnu nasıl, göz rengi nasıl bakıyoruz. Yani bakıyoruz.
Hı hı.
Ben de kendimde mesela bunu incelemişimdir.
Evet.
Yani bir insan yüzü gördüğümde bakıyorum. Şimdi buralar ne demek biliyor musunuz? Şimdi beden kavramı öne çıkınca insanın bedene yatırımı da artıyor.
Hı hı.
Yani atıyorum sözsüz alana ya da işte sözel alana değil de bedene yatırım. Şimdi bunu nereden anlıyoruz?
Estetik çılgınlığından, işte mide ameliyatları gerekli gereksiz, e, gereksiz kısmı önemli. Ya da kişilerin işte zayıflamak uğruna ya da kendi hayatlarını tehlikeye atma uğruna yaptıklarından anlıyoruz. İnsan ölümle kıyı, yani ölümün kıyısında dolaştığınızı biliyorsunuz. Mesela biliyorsunuz her ameliyat içinde bir risk barındırır. Ve doktorların bazıları şunu söylüyor. Bak diyor, bu ameliyat riskli. İşte şöyle olabilir. Kimsenin umrunda değil canı.
Hı hı.
Yani burada biz bedenin aslında çok güçlü de bir var olma nedeni olduğunu özellikle bu çağda çok fazla görüyoruz. Yani bedenle birlikte var oluyorsun ve bedeninin nasıl olduğu da önemli ama.
Hı hı.
Yani e, o beden hatlarına ya da şeye sahip değilsen mesela takipçilerin beğenmiyor, takipçilerin yorum yapmıyor. Bir de öyle bir şey var. Sosyal medyadan dışlanmak da var.
Hı hı.
Yani siz birilerinin e, şeyinde olamıyorsunuz. O ne denir e, seviyesinde hani kendinize göre olamıyorsunuz. Ha, o yüzden bedene yapılan yatırımla birlikte görmeden ziyade görünme eyleminin de çok fazla e, var olmanın şu dijital çağda e, çok daha etkileşim almak için e, bir e, neden olduğunu görüyoruz aslında.
Hı hı.